Arkadaşlar, bugün size Free Store'un nasıl indirileceğini göstereceğim. İlk önce ayarlara tıklıyoruz. Gelen ekrandan güvenlik seçeneğine tıklıyoruz. Buradan bilinmeyen kaynakları etkin hale getiriyoruz. Ben de etkin, o yüzden hiç karışmıyorum. Ondan sonra Google'a girip Free Store APK indir yazıyoruz. Ben çoktan yazdığım için burada şuraya Download Free Store tıklıyoruz. Gelen ekranda şöyle bir şey oluyor. Şurada Download seçeneği var. Tıklıyoruz. Bekledikten sonra şuradaki Download seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi gelecek ekranda bekliyoruz biraz. İşte şöyle bir yazı geliyor.
Vay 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 vay.
Bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Yine de .com bilmem ne bilmem ne bilmem ne APK adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz?
Düştü. Düştü.
Burada tamam seçeneği var.
Otur otur otur. Düşme.
Tamama tıklıyoruz. İndiriliyor diye bir yazı geliyor.
Oynama düşsün.
Şurada adsız bilmem ne.
Tamam. Otur otur otur.
Bekliyoruz inmesini.
Düştü sen düştü. Kafa kırıyor, kan akıyor.
İndikten sonra şurada mavi ışık söndükten sonra şuraya tıklıyoruz.
Ablam nerede?
Şurada bilmem ne EPPK market var.
Ablam nerede ablam? Ablam nerede?
O zaman
Ablam nerede? Ablam nerede?
buradan yükleye tıklıyoruz. Yükledikten sonra aç'a tıklıyoruz.
Ablam nerede? Nerede? Bir çakır. Hastayı bir çakır. Hadi çabuk. Bir ablam çakır gel. Hadi ablam çakır gel. Ablam dede çakır.
Evet, buraya
Hadi koş. Çabuk çakır. Düşüyor.
Bir dakika, tek elle yazamadığım için kamerayı şöyle kapatmam lazım. Allah Allah. Şuraya free yazıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt Free Store. Arı seçeneğine tıklıyoruz. Free Store.
Barış.
Şunlardan ikisinden birisini seçebilirsiniz.
Aha gel bak, gel bak, kim var kim?
İlk baştakini seçiyorum.